Dadaş'ın kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Petrol Ofisi Sosyal Lig'de Fenerbahçe Alanyaspor maçı hariç bütün maçlar oynandı. Ee, benim koyduğum, kadroma koyduğum bütün futbolcuların maçları bitti. Fenerbahçe ve Alanyaspor maçından kadroya oyuncu koymamıştım. Şimdi bir kadro değerlendirmesi yapacağız. Ee, tahminen ilk yüze girdiğimi düşünüyorum. Ama belli olmaz. Larin'i kaptan yapan çoksa eğer ilk yüze giremeyebiliriz. Eğer e, aldığım puanlarla ilgili bilgisi olan, hangi oyuncu kaç puan almış bilgisi olan varsa arkadaşlar yorumlara da yazabilir. Şöyle puan tablosu profilime girelim. E, puanlarım on yedinci hafta. Arkadaşlar şöyle hemen kadrom bu şekilde. Kalede Uğurcan Çakır var. Gol yemedi. on puan aldı o. Defansta Serkan var. O da yine gol yemedi ve kazandı. sekiz puan alacak. Oğuz Ceylan yine gol yemeden kazandı. sekiz. Valentin Rozier gol yemeden kazandı. sekiz. Martinez dört gol yedi ama yedekte Junior Moraes var. O gol yemeden kazandı ama sarı kart yediği için yedi alacak. Oğulcan Çağlayan bir gol bir asist yaptı. on iki on üç civarı bir şey alacak. Tam puanından emin değilim. Bilenler varsa yine yorumda yardımcı olabilir. N'Koudou'dan beklentim vardı. Beşiktaş'ın altı gol attığı maçta hiçbir şey yapamadı. Hayal kırıklığına uğrattı beni arkadaşlar. Nwakaeme'yi kaptan yapmıştım. Yine o da kazandı. beş puan falan aldı herhalde. O da kaptanım da aslında. Ondan çok umutluydum. O, olsun, canı sağ olsun. E, forvet hattımda arkadaşlar Ekuban gol attı ve kazandı. on puan ya da on bir puan civarı, tam bilmiyorum. Yatabare'nin yerine yedekten Muhammed Demir giriyor. Asist yaptı ve kazandı. sekiz puan. Cyle Larin'i zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bugün dört gol bir asist yaptı. E, yedekte de Maxim var. Şimdi arkadaşlar benim merak ettiğim şey şu. Bende N'Koudou da var, Nwakaeme de var. İkisi de gol yemeden kazandı. İkisine de baktım. Tahminen ikisi de beş puan alacak. Ama benim Maxim yedek olan oyuncum N'Koudou'nun yerine girerse on bir puan oluyor. E, Nwakaeme zaten beş almıştı. Kaptanım on puan getirmiş oluyor bana. Ama eğer Maxim aynı puanı alan Nwakaeme'nin yerine girerse N'Koudou değil de e, on bir çarpı iki yirmi iki puan almış olacağım. Yani şöyle oluyor. on almak yerine yirmi iki alacağım. Yani bu durumda on iki puan ekstra gelecek. Bununla ilgili bilgisi olan varsa arkadaşlar bana da bir yardımcı olursa, yorumda yazarsa, bilgilendirirse ve yorumlarda da belirtirseniz ilk yüze girer mi bu hafta bu kadro, girmez mi? Yardımcı olursanız hepinize teşekkür ederim. Yeni haftanın kadro e, videosu da büyük ihtimalle Perşembe günü gece gelecek ya da Cuma sabahı da gelebilir. E, diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Kadroyla, puanlarla ilgili bilgisi olanlar varsa, yardımcı olabilirse çok sevinirim. Video bu kadardı. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayanlar varsa hala abone olursa daha da mutlu olurum. Hepinize teşekkürler.